Arkadaşlar, burada neden olduğunu biliyorsunuz zaten. Bugün konsol, siz benim ne demek istediğimi anladınız. Onun Plants vs Zombies'ini mobile indirmeyi göstereceğim size. Görüyorsunuz konsol Plants vs Zombies. Görüyorsunuz. Bugün nasıl indireceğimizi göstereceğim, evet. İlk olarak Google'a giriyoruz. Buradan Happy Mod indir yazıyoruz. Buradan indiriyoruz. Ben de yüklü olduğu için hiç yüklemekle uğraşmayacağım. Bunu yükledikten sonra Chrome'a giriyoruz. Chrome'dan indirilenlere giriyoruz. Buradan o Happy Mod, ha bak ben de şurada varmış. Daha önceden indirmişim 12 Aralık'ta. İşte onu indiriyoruz. Sonrasında indirdikten sonra geliyoruz. Girmesini bekliyorum. Buraları göremeyeceksiniz siz. Ben çizerek göstereyim. Kırmızıyla böyle dikdörtgenin içine aldığım yeri göreceksiniz siz. Oraya Plants vs Zombies indir yazıyoruz. Sonrasında altta Plants vs Zombies Touch çıkacak. Touch. Ona giriyoruz, bir dakika. Çizerek göstereyim yine. Evet, yani şurada çıkan olacak. Şöyle çizerek gösterdim yine. Burada PVZ 1 var. Burada PVZ 2 var. Burada PVZ Heroes var. Bir de yukarıda birkaç tane reklam olabilir. Burada PvZ Heroes var. Burada çakma bir şey var. Burada PvZ Touch var. Bak, Touch. Bunu indiriyoruz. Yani kaçıncı oluyor? Bir dakika bir bakayım. 1. İkinde reklam, 2'de PVZ'nin o. Bir dakika, ne oluyor lan?
2'de PVZ'nin orijinali yoksa, yani PVZ 1 yoksa reklam çıkmıştır. Yani şurasında adı yazmıyorsa şurasında. Orada PVZ 1 yoksa orası reklamdır. Yani 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya 7. ya 6. Her neyse bulursunuz. Ben niye bu kadar uzattım ki burayı? Sonrasında onun üstüne dokunuyoruz. Orijinal APK diyoruz. Kur diyoruz. Ardından sağ üstteki indirme butonuna tıklıyoruz. İniyor diyor sonrasında. Burada inecek. Sonrasında indirildi kısmına geliyoruz. Burada indirilmiş olarak geliyor. Burayı yine çizerek göstereyim. Buradaki kur butonuna tıklıyoruz. Sonrasında kurulmuş bir şekilde geliyor. Yükleniyor. Böyle oynayabiliyoruz. Her neyse, hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Bay bay.